Biz 10 yıl önceden tanışıyoruz.
12 sene öncesinde ilk tanıştığımız zamanda Lale'yi sadece hani isim olarak biliyorum. 10 sene sonrasında Miss Turkey gecesine gittim ben.
Dışarıdayız, teras alanındayız. Bir baktım Berkan.
Bir baktım Lale. Bir şekilde buradan çıkmamız lazım. Ya ben zaten offroad'a geldim. Ya sen bana güven.
Şimdi asla affetmem.
Lale ile 3 yıldır beraberiz. Artık hayatımıza daha farklı bir renk katıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım. Hadi git çabuk.
Biz ne taşlar taşıdık.
İnanılmaz.
Kimse var mı?
Berkan! Ya Berkan!
Ben basacağım, sen oraya kadar çekeceksin.
Berkan niye buraya girdik ki? Sana dedim aşağıdan gidelim diye ya.
Aşkım ben ne bileyim, bilsem girer miyim ya?
Berkan. Berkan bir ses geldi dışarıdan.
Ne sesi, ne oldu, ne oldu ya?
Bilmiyorum dışarıda. Ay, yapma yapma, o ne ya?